Koç burcu kadını hangi burcun erkeğiyle anlaşır? Yengeç kadını hangi burcun erkeğiyle aşk yaşar? Oğlak burcu kadını kiminle evlenmeli? Gibi gibi gibi. Buyurun gelin konuşalım. Dürüst olmak gerekirse bir önceki videodan ne öğrenmiştik? Sadece Güneş burcuyla yorum yapamayız. Çünkü bu koskoca bir ormanda sadece bir ağaç üzerinden yorum yapmaya benziyor aslında. Nasıl ki kendimizi bölemiyorsak, sadece elimiz kolumuz diyemiyorsak haritayı da bölemeyiz. Ay burcu senin ilişkideki duygusal ihtiyacını gösterir. Venüs burcun aşkta ne aradığını gösterir. Mars ise ilişkideki tutkuyu ve hareket dinamiğini gösterir. Yani aslında burç uyumu dediğimiz şey bir nevi hepimizin günlük hayatta da kullandığı enerji uyumu. Tabi genel eğilimler yok değil. Örneğin toprak grubu su grubuyla, hava grubu ateş grubuyla daha iyi enerji sağlar. Ama bu bile kesin değildir. Sağdan soldan bir kare, bir karşıt açı hop bu enerjiyi çöpe götürür. İlişki dedik, Venüs dedik, 7. ev dedik. Hadi gelin teraziden konuşalım. Baktığımızda terazi ve koç birbirlerine zıt burçlardır. Birbirlerine 180 derece karşıtlardır. Ama ne demişler? En büyük aşklar kavgayla başlar. O zıtlık bazen bir ilişkiyi başlatabilir. Astroloji benzerlikten ziyade tamamlanmak ister. Bundan dolayı burç eşleşmelerine göz atmak elbette ki eğlenceli olabilir. Ancak aşkı haritada aramak ve görmek istiyorsan sinastri yapmalısın. Peki sinastri nedir? Senin ve partnerinin haritasını üst üste getirerek uyum haritası ortaya çıkartıyoruz. İşte o zaman gerçek uyumu, potansiyelleri ve önünüzdeki sınavları gözlemleyebiliriz. Sevgiler.